Geçtiğimiz günlerde yeni yıl ile birlikte Düzcelilere çeşitli müjdeler vereceğini söyleyen Başkan Özlü, ilk müjdesini 2022 yılının ilk mesai gününde açıkladı. Konuralp Antik Tiyatro kazı alanından Düzcelilere seslenen Başkan Özlü, ikinci derece arkeolojik sit alanı olan Konuralp'in kentsel arkeolojik sit alanı olarak belirlendiğini söyledi. Başkan Özlü, klasik Osmanlı kent mimarisini yansıtan tarihi evleriyle meşhur Göynük, Beypazarı ve Safranbolu evlerini örnek göstererek yaptığı açıklamada şu ifadelerde bulundu.
Sevgili Düzceliler, bugün sizlerle güzel bir haberi paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır üzerinde çalıştığımız Konuralp'in kentsel arkeolojik sit alanı olarak belirlenmesi çalışmalarında sonuca ulaştık. Konuralp, kentsel arkeolojik sit alanı olarak tescillendi. Bunun anlamı Konuralp'in Göynük gibi, Beypazarı gibi, Safranbolu gibi bir şehir olmasının önü açıldı. Düzce'mize hayırlı olsun.
Düzce sabah saatlerinden itibaren yoğun sisin etkisinde kaldı. Özellikle kent merkezinden geçen Asar Deresi'nde yoğun sis nedeniyle kartpostallık görüntüler oluştu. Şehir içi trafiğinde ise araçlar sis farlarını açarak ilerleyebildi. Hava sıcaklığının 2 dereceye kadar düştüğü şehirde vatandaşlar iş yerlerine gitmekte zorlandı. Güvercin sürüleri ise sis nedeniyle elektrik tellerine tünediler. Yetkililer özellikle yoğun sisin yaşandığı kent merkezinde sürücülerin farlarını açarak trafikte ilerlemeleri gerektiğini ve trafik kurallarına uymalarının trafik güvenliği açısından önemli olduğunu dile getirdiler. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, CHP Düzce İl binasına hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdi. CHP Bolu Merkez İlçe Başkanı Ersan Türkoğlu ve İYİ Parti Bolu İl Başkanı Ahmet Örnekbaş'ın Özcan'a eşlik ettiği ziyarette gündem, elektrik ve doğalgazda yaşanan fahiş zamlar oldu. Kamu görevlilerinin alım gücü düşüklüğünün telafi edilmesi için beklenen memur ve emekli zammı hakkında da konuşan Özcan, mültecilere yönelik yaptığı açıklamalara değinerek "Ben göçmen düşmanı değilim. Benim anlatmaya çalıştığım bir devlet politikamız olmalı. Yarın Türkiye göçmenden geçilmez bir hale gelecek. Bu Türkiye'de iç karışıklığa sebep olabilir" ifadelerini kullandı.
Bir tebrik ziyareti yapalım dedik. Hem de İYİ Parti İl Başkanımız
Bolu Belediye Meclisi'nin yabancılara yönelik su ve nikah ücretlerindeki kararının ardından avukatlar Abdurrahim Çakır, Muhammed Emin Başbük ve Sümeyye Gökçe tarafından Bolu İdare Mahkemesi'ne yürütmeyi durdurma davası açıldı. Dosyayı inceleyen Bolu İdare Mahkemesi her iki konunun da yürütmesinin durdurulmasına karar verdi. Alınan kararla ilgili olarak Düzce'de yaptığı ziyarette konuşan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan şöyle konuştu.
Önce şu sığınmacı severleri kına yaksın. Bu yabancı severler kına yaksın. Göçmen severler kına yaksın. Evet, Bolu İdare Mahkemesi yürütmesini durdurdu bu aldığımız kararı. Biz bu kararları niye almıştık? Artık bu misafirlik fazla uzadı. Sığınmacılar ülkelerine geldikleri gibi geri gönderilmelidir düşüncesiyle. Biz bir çoban ateşi yaktık aslında. Her geçen gün yabancı sayısı artıyor. Tamam, biz misafirperver bir milletiz ama misafirlik dediğin 3 gün olur, 3 ay olur. Hadi 3 yıl olur. Ve sayı gittikçe artıyor. 2013'te ben milletvekili olarak uyardığımızda sayı 1-1,5 milyonmuş. Şimdi gelmiş sayı 10 milyona. Tatlı su solcuları da bu sığınmacı sever bazı ampul kafalılar da kına yaksın bence bu karar üzerine. Ama benim mücadelem bitmedi. Benim mücadelem bitmedi. Ben diyorum ki geldikleri gibi gidecekler kardeşim. Biz 84 milyonluk bizim artık göçmen olsun adı, sığınmacı olsun, ne olursa olsun bunlara bakacak gücümüz de kalmadı. Bunlarla paylaşacak ekmeğimiz de kalmadı. Ama bunu mahkeme yürütmesini durdurdu diye sevinenler, halay çekenler varsa ben bu işten vazgeçmedim. Başka şekilde başka yollarla bu mücadeleye aynen devam edeceğim. Ne hükümetin soruşturmaları, ne başkalarının disiplin tehditleri beni çıktığım yoldan geri döndüremeyecek. Dönen dönsün bu konuda yolundan. Ben dönmezem. İşin özeti bu.
Düzce'nin çöp sorununu tarihe gömen, çöpten elde edilen atıkların enerji ve gübre olarak ülke ekonomisine kazandırılmasını sağlayan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, tesisin bir yıllık çalışmasının sonuçlarını kamuoyu ile paylaştı. 2021 yılının ilk gününden itibaren katı atık ayrıştırma, işleme ve enerji üretim tesisinin faaliyetlerini sürdürdüğünü ifade eden Başkan Özlü, Bu yıl içerisinde tesise getirilen tüm atıkların bertaraf edildiğini dile getirdi. Düzcelilerin daha temiz ve daha sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürmeleri adına birçok adım attıklarını, Temiz Şehir Düzce sloganıyla yol aldıklarını sözlerine ekleyen Başkan Özlü, Hecinler bölgesindeki tesisimizi faaliyete geçirerek ilk ve en büyük adımımızı atmamızın ardından ilçe belediyelerimizin çöplerini hızlı şekilde sisteme dahil edebilmeleri adına katı atık transfer istasyonumuzu da bu yılın Temmuz ayında faaliyete geçirmiştik. Transfer istasyonumuz devreye girmeden önce ilçelerimiz de dahil olmak üzere tesise götürülen atık miktarı 67.711 ton iken bu rakam Konuralp transfer istasyonumuzun devreye girmesiyle birlikte 19.040 ton artarak toplamda 86.752 tona ulaştı dedi. Tesise yıl boyunca giren 86.752 ton atığın çıktılarının ekonomik değer olarak kazanımlarını da paylaşan Başkan Doktor Faruk Özlü, amacımız tüm belediyelerimiz ve paydaşlarımız başta olmak üzere çöpün bir sorun olarak görülmesinden ziyade geri dönüşümden elde edilecek katkıyı değerlendirmek. Çöpün enerjiden gübreye, yakıttan dolgu malzemesine kadar birçok şekilde değerlendirilebilir olduğunu görmemiz gerekli. Yıl genelinde tesise getirilen atıklardan bugüne kadar 4.061.211 metreküp biyogaz üretimi sağlanırken 8.994 megawatt elektrik üretildiğini de belirtmek isterim. Bu rakam 3600 hanenin bir yıllık elektrik ihtiyacına denk gelmektedir. Tesis tam kapasiteyle çalışması ve tüm paydaşlarımızın katılımlarıyla önümüzdeki yıl bu rakamlar daha çok yukarılara çıkacak ve ekonomik değerler olarak Düzce'ye geri dönecektir şeklinde konuştu. Başkan Özlü bu yıl Mayıs ayında tıbbi atıkların çevre ve insan sağlığına zarar vermesinin önüne geçmek için faaliyetlerine başlayan tıbbi atık ve sterilizasyon merkezine getirilen 296 ton tıbbi atığında steril edilmesinin ardından parçalanarak hacminin küçültüldüğünü ve evsel çöp niteliğini kazandıktan sonra katı atık ayrıştırma, işleme ve enerji üretim tesisinde bertaraf edilmesinin sağlandığını sözlerine ekledi. Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, Aralık ayı için açıklanan enflasyon oranı yıllık 36.08 arttı. Zaten pandemide oldukça zor günler geçiren, Bağkur'un vergisini ve iş yerinin kirasını ödeyemeyerek zor günler geçiren esnafımızın bu durumu göz önüne alınarak yeniden değerleme oranlarında esnekliğe gidilmeli. Elektrik ve doğalgazda esnafa özel tarife uygulanmalı diye konuştu.
Son zamlardan sonra esnaf artık ışığını yakamaz oldu, dolabını çalıştıramaz oldu. Dolayısıyla sokakların aydınlatıcısı esnaf gerçekten de bu zamlardan çok sıkıntı çekecek. Hem sosyal güvenlik primine yeniden değerlendirme oranlarında yapılan zam oranında fiyat ayarlamasından mağdur olacak. Hem de taksici, dolmuşçu, kamyoncu gibi esnafların, motelin kullananların da işi zorlaşacak. Dolayısıyla fiyat artışlarının hep indirilmesini Arzu ederken şimdi bu yapılan zamlardan sonra artık yeni zamların gelmesi de muhtemelen hem halkımıza hem de esnafın iş yapamamasına katkı koyacak. Biliyorsunuz 2 yıldır pandemi sürecini zor atlatan esnaf, yapılan bu zamlar A'dan Z'ye iş yeri kirasından tutun günlük hayattaki bütün gereksinimlerinde yeni bir harcama kalemi olarak karşısına çıkacak. Bu zamlarda en azından ÖTV, KDV gibi devletin almış olduğu geçici bir sürede olsa en azından esnafı rahatlatacak oranda düşürülmesini gerekliliğini vurgulamak istiyorum. Hakikaten iş yerlerinde hem sokağın aydınlatıcısı, hem güvenliği, hem de istihdam ettiği on binlerce, milyonlarca insanın zor duruma düşeceği bir durum olacak. Bu zamlarla ilgili keşke bu üzerindeki ÖTV ve KDV'lerin kaldırılmasıyla esnaf rahatlayabilse.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Aralık ayında üretici ve market arasındaki fiyat değişikliklerini ve 2021 yılı üretici ve market arasındaki fiyat değişimlerini değerlendirdi.
2007 yılından bu yana gıda fiyatlarını yakından takip edip sizlerle paylaşıyoruz. Aralık ayında markette 43 ürünün 37'sinde fiyat artışı, 6'sında fiyat düşüşü meydana geldi. Üreticide ise 35 ürünün 24'ünde fiyat artışı, 8'inde fiyat düşüşü yaşandı. Üreticide 3 ürünün fiyatı değişmezken markette fiyatı değişmeyen ürün bulunmuyor. Aralık ayında fiyatı en fazla artan ürün markette patlıcan, üreticide limon, fiyatı en fazla düşen ürün markette karnabahar, üreticide ise marul oldu. Markette fiyat artışı en fazla %59 ile patlıcanda görüldü. Patlıcandaki fiyat artışını %53 ile salatalık, %52 ile süt, %50 ile yeşil mercimek ve yoğurt izledi. Kurdaki düşüşe rağmen Aralık ayında market fiyatlarında ciddi düşüşler yaşanmadı. Aralık ayında üreticide kırmızı mercimek, yeşil mercimek ve kuru incir fiyatında değişim olmazken marul %20 ile fiyatı en fazla düşen ürün oldu. Aralık ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla %331 ile mandalina'da görüldü. Mandalina'daki fiyat farkını %289 ile elma, %278 ile marul, %259 ile portakal, %242 ile kuru soğan, %239 ile pırasa takip etti. Mandalina 4.3 kat, elma 3.9 kat, marul 3.8 kat, portakal 3.6 kat, kuru soğan ve pırasa 3.4 kat, yeşil fasulye 3.2 kat fazlaya tüketiciye satıldı. Üreticide 1 lira 83 kuruş olan mandalina 7 lira 88 kuruş.
2 lira olan elma 7 lira 78 kuruşa, 1 lira 48 kuruş olan marul 5 lira 59 kuruşa, 1 lira 85 kuruş olan portakal 6 lira 64 kuruşa, 90 kuruş olan kuru soğan 3 lira 8 kuruşa satıldı. 2021 yılında markette hemen hemen tüm ürünlerin fiyatlarında artış görüldü. Fiyatlarını takip ettiğimiz 42 ürünün markette 38'inde fiyat artışı, 4'ünde fiyat düşüşü meydana gelirken, üreticide ise 34 ürünün 25'inde fiyat artışı, 9'unda ise fiyat düşüşü oldu. Markette ve üreticide 2021 yılında fiyatı değişmeyen ürün olmadı. 2021 yılında fiyatı en fazla artan ürün markette ve üreticide patates olurken, fiyatı en fazla düşen ürün ise markette yeşil soğan, üreticide ise mandalina oldu. Geçen yıla göre bu yıl markette en fazla fiyat artışı %124 ile patateste görüldü. Patatesteki fiyat artışını %117 ile yeşil mercimek, %113 ile kırmızı mercimek, %102 ile ayçiçek yağı, 101 ile nohut, %91 ile tavuk eti, %87 ile yoğurt, %84 ile beyaz peynir, %78 ile toz şeker, %76 ile patlıcan, %71 ile süt, %64 ile yumurta ve pirinç izledi. Yıllık artışlara da baktığımızda kurdaki düşüşün bu arada fiyatlara yansımadığını görüyoruz. 2021 yılında üretici fiyatlarında genel olarak görülen artışın en önemli etkeni artan üretim maliyetleridir. Baklagillerin önemli miktarda üretildiği Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerinde yaşanan kuraklık, ürün rekoltelerinde ve kalitesinde ciddi düşüşlere neden oldu ve bu durum fiyatların artmasına yol açtı. Aynı zamanda yeşil mercimek, nohut, kırmızı mercimek, kuru fasulyede döviz kurundaki artışın iç piyasaya yansıması etkili oldu. Kuru fasulye ve nohut ürünlerinde üretici fiyatları sezon ortalaması olarak alındı. Pirinçte artan üretim maliyetlerinin yanı sıra döviz kurunda yaşanan artışın ithal maliyetlerini yükseltmesi fiyatı artırdı. Zeytinyağı fiyatındaki artışta artan girdi maliyetleri, genel olarak alternatif yağ fiyatlarının artması, yaşanan kuraklık ve sağlıklı beslenme yönünde tüketici taleplerinin artması etkili oldu. Bilindiği üzere ülkemizde fazla tüketilen ayçiçek yağında ham madde için yeterli düzeyde üretim yapılamamakta, ihtiyaç ithalatla tamamlanmaktadır. Bu yıl ayçiçek yağı fiyatlarındaki hızlı artış en az ihtiyaç kadar üretmenin önemini bir kez daha gösterdi. Zeytinyağında market fiyatlarındaki artış maliyet kaynaklı olarak %45 düzeyinde gerçekleşti. Ancak ayçiçek yağı fiyatları son bir yılda marketlerde %100'ü aşan oranlarda arttı.
Ayçiçek yağı fiyatlarındaki hızlı artışta üretim maliyetlerinin yanı sıra dünyada artan fiyatların ve yüksek dolar kurunun ithal maliyetlerini artırması etkili oldu. Ülkenin ihtiyacını karşılayacak düzeyde üretim yapıldığı sürece o ürünün fiyatı artan maliyetler ölçüsünde artacak ve ürün fiyatlarının kontrolle takibi daha kolay olacaktır. Bu amaçla beslenmede temel ihtiyaç olan ve stratejik öneme sahip yağlı tohumlarda üretimin artırılması için üretici her şekilde desteklenmelidir. 2021 yılında üreticide fiyatı en fazla düşen ürünler mandalina, portakal ve limon olmak üzere narenciye grubu oldu. Bu ürünleri kuru soğan, ıspanak, elma, marul, yeşil soğan ve kabak takip etti. Limonda geçen yıl Aralık ayındaki üretici fiyatı ile bu yılın fiyatı karşılaştırıldığında 2021 yılında dikenli limonun üretici fiyatının %18'e varan oranda düştüğü görülüyor.
Yeni yıl peş peşe yağmur gibi gelen zamlarla başlarken bir zam da araç muayene ücretlerine geldi. %36.2'lik zamla birlikte muayene ücretleri otomobil, minibüs, kamyonet, özel amaçlı taşıt, arazi taşıtı, römork ve yarı römorklarda 372.88 liradan 507 lira 40 liraya, motosikletlerde ise 189.98 liradan 258.42 liraya, otobüs, kamyon, çekici ve tanker fiyatları ise 685.58 liraya yükseldi.
14 plakalı boy Yusuf Bey. Yusuf Bey'in değil abi.
Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekibi D100 Karayolu Öztürkler Kavşağı mevkinde emniyet kemeri uygulaması yaptı. İçişleri Bakanlığı'nın "Bir Hareketine Bakar Hayat" sloganı ile başlattığı kampanya çerçevesinde uygulama yapan ekipler araçları durdurarak sürücülerin emniyet kemerlerini kontrol etti. Bu sırada uygulama noktasının ilerisinde refüjde çocuklarıyla birlikte bekleyen vatandaşları fark eden trafik polisleri karayolundaki araçları durdurdu. Ardından çocukları ve annelerini karşıdan karşıya geçiren ekipler uygulama noktasına dönerek denetimine devam etti. Vatandaşlar ise kendilerine yardımcı olan polislere teşekkür ederek yollarına devam etti.
Hediyemiz var. Sergiliyoruz.
İyi günler. Siz de babanız anneniz kemere takmadığı zaman uyarıyorsunuz ve telefonla konuştuğu zaman, tamam mı? Trafik polisleri aracınızı. İyi günler, iyi yolculuklar.
Trafik güvenliğinin sağlanması için kavşakların düzenlenmesi, planlanması ve işletilmesi amacıyla trafik yoğunluğunun gözlendiği kavşaklar etüt edilerek bu noktaların iyileştirilmesi için gerekli çalışmalar yapılıyor. Kervan Kavşağı ile başlayan akıllı sinyalizasyon çalışmalarına yenileri ekleniyor. Bu kapsamda Aziz Yıldırım Caddesi ve Atatürk Bulvarı üzerindeki trafik sinyalizasyonları da son teknoloji sistemleriyle donatıldı. Kavşaklarda kırmızı ışıkta bekleme sürelerini aza indirmek için yeni teknolojiler kullanılması için çalışma başlatan Düzce Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü, iki kavşakta asfalt altına monte edilen loop dedektörler sayesinde oluşturulan elektriksel manyetik alandan araç geçişine göre yeşil ışık süresinin belirlenmesini sağladı. İlk etapta Aziz Yıldırım Caddesi ve Atatürk Bulvarı'nda uygulanan sistem araç yoğunluğuna göre çalışarak yakıt ve zamandan tasarruf sağlanmasını hedefliyor. Düzce Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü tarafından yayalar için gerekli çalışmalar yapılırken trafik ve ulaşım güvenliği için çalışmalar tüm hızıyla sürdürülüyor. Sürücülerin yanı sıra yayaları da unutmayan Destek Hizmetleri Müdürlüğü, kavşakları geçiş üstünlüğü butonlarda yerleştirmeye başladı. Böylelikle yayalar bastıkları buton ile karşıdan karşıya güvenli bir şekilde geçecek. Düzcelilerin trafik şikayetlerini en aza indirmek için yeni teknoloji ürünleri kullanmak için çalışma başlattıklarını ve bunun ilk örneklerini de uygulamaya aldıklarını kaydeden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce'mizde trafik akışının düzenli ve güvenli bir şekilde sağlanması için sinyalizasyon sistemlerini yeniliyoruz. Kervan Kavşağı ile başlattığımız akıllı sinyalizasyon çalışmalarını loop dedektör adı verilen manyetik alan sistemleriyle çalışan uygulama ile devam ediyoruz. Şimdilik iki kavşakta başladık ancak daha sonra diğer kavşaklarımızda da yeni sistemleri kullanacağız diye konuştu. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce'de trafik sorununu bitirmek için ulaşım master planı anketlerinin ardından yeni yöntemlerle yol alacaklarını sözlerine eklerken trafikte kamera sistemlerinde önemli olduğuna dikkat çekti. Tek merkezden tüm kavşakların kontrol edileceğini söyleyen Başkan Özlü, trafik izleme noktasını kuracağız. Böylelikle özellikle akıllı sinyalizasyon olan kavşaklardaki trafik akışını balık gözü kamera sistemleriyle 7/24 takip edeceğiz.
Opet ve Betektoki kavşaklarımızda kamera sistemleriyle donatılacak. Böylelikle tek bir merkezden tüm kavşaklarımızı kontrol edeceğiz ifadelerinde bulundu. Düzce Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü yıllardır değişmeyen ve sürekli arıza yapan borulardan dolayı kaynaklanan aksaklıkları vatandaşa yansıtmamak için gece gündüz çalışıyor. Müdürlüğe bağlı ekipler bir yandan yeni yolların altyapı borularını yerleştirirken bir yandan da mevcut borularda yaşanan veya yaşanabilecek sorunları tespit edip onarıp değiştiriyor. Şehrin dört bir yanında çalışma başlatan Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri sadece ana yol ve caddelerde değil ara sokaklarda da kanal sorunlarını ortadan kaldırıyor. Hamidiye ve Körpeşler mahallelerinde yağmur ve kanalizasyon kolektör hatlarını yenileme çalışması başlatan ekipler yaklaşık 500 metre yeni boru döşeyerek vatandaşların özellikle yağışlı havalarda sorun yaşamasının önüne geçti. Ekipler diğer mahallelerde de vatandaş talebine göre kanalizasyon hattı bağlama işlemi yapmayı ihmal etmiyor. Yangın, Adapazarı ilçesi Mithatpaşa Mahallesi Kumru Sokak üzerinde bulunan bir barakada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre barakadan dumanlar çıktığını gören vatandaşlar yaşlı çiftin yardımına koşarak durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye Sakarya Büyükşehir Belediye İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekipler sevk edildi. Alev topuna dönen barakaya müdahale eden itfaiye ekipleri yangını kontrol altına alarak söndürdü. Mutfak kısmında bulunan tüplerin ekiplerce dışarıya çıkarılması ise faciayı önledi. Yaşlı çiftin herhangi bir yara almamasının teselli kaynağı olduğu yangında baraka yanarak tamamen kullanılmaz hale geldi. Konuyla ilgili olarak inceleme başlatıldı.